Taylan aylardır yoksun abi videolarda sigara
Versene şunu bana. Oha lan çok iyi.
Güzel değil mi?
Ama şunu verme. Yolda bol sen uzaydan arkaya gidiyor. Bununla, bununla bedava oğlum. Hiç şey uğraşmaya bile gerek yok. Harbi çok güzelmiş.
Ha? Ha aynı seninki benziyor.
Oh yeah.
Arkadaşlar merhaba. Yanımda Tyler Durden var. Bu arada tekrar buluştuk ha. Arkadaşlar şimdi size olayı anlatıyorum. Bugünün konusu şu. Şimdi ben dövme yaptıracağım arkadaşlar. Bir dakika, önce baştan bir giriş yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün Uşak'tayız. Ne yapıyoruz Uşak'ta? Benim İsmail abim var, dövmeci. Ona bu makineyi aldık. Bu makine karşılığında o da bana dövme yapacak. Şimdi gidip dövmeleri kurgulayacağız. Yanımda da Taylan kardeşim var, biliyorsunuz zaten Avrupa turundan tanıyorsunuz. Ve kameranın arkasında kendi elime göstermek istiyorum. Şu adam var abi. Bu adam kim? Zaten dünkü videoda gördünüz. Bu adam kim? Adam mı lan bu? Adam mısın Burak?
Adam mısın lan Burak?
Adam mı lan? Adam mısın oğlum? <laughs> Uşak'ta valla özlemişim ya.
Kameramı ver.
Ha?
Kameramı ver.
Kameramı ver. Bana para ver. Bana para.
Vermem kardeş.
Ya öyle şeyleri toplum içinde yapıyoruz ya.
Abi arkada biri oturuyordu da.
Ya ben çok ya, videoda gördük gözüktü zaten ya.
Evet.
Onlar arkadaşlar ne kadar cringe olduğunu olayı.
Özürlü. Özürlü.
Tespih mi yaptın tespih?
La kardeş bazen sallayınca şey oluyor, iyi oluyor.
Yes.
Arkadaşlar İsmail abi yanına geldik şimdi. Dövmemi yapacak olan kişi aynı zamanda makine, makinenin de sahibi, makineye göstermiştim zaten. İsmail abi anlatmak ister misin? Nasıl bir proje yapacağız şimdi?
Şimdi dostum, attığın tasarımlar üzerinden koluna çizim hazırlayıp güzel bir tasarım çıkaracağız.
Hı. Tamam.
Tasarımdan sonra oturacaksın ve seni dövmeye başlayacağım.
Peki tasarım olarak nasıl bir şey yapacağız abi? Tam olarak nasıl bir e, şey çıkacak ortaya?
Önce bir rahatla, sonra şöyle bir tasarım yapmaya, bilgisayar üzerinden bakarken çekmeye devam edelim.
Tamamdır. Şimdi kutu açılımını da yaptık. Kapatma. Her yerde videoya giriyorum kardeşim, olur olmaz, bu nasıl iş ya?
Yeah. Şunu tahmin etmiştim biliyor musun? Gerçekten bunu tahmin etmiştim yani.
Bu arada içebiliyoruz mu?
İç iç.
Yavaş yavaş uzun çek.
Evet evet biliyorum.
Yavaş yavaş uzun çek.
Sen seç.
Bir anda birçok yerini yapabilirim. O arada da koluna bakmaya devam edebilirsin.
Ben kola onu beğendim aslında da sen şey mi diyorsun? İlk önce burayı bitirek sonra kola geçecek. Ben bu olaya kabulüm.
Kola daha başka bir şey bulabileceğimiz kafasındayım.
Kabul, hadi gel burada ufaklardan başlayalım.
Çünkü kolundaki kö- bak model kötü değil. Kolundaki model kötü değil. Ama daha farklı bir şeyler tasarlayabiliriz bence.
Anladım.
Diğer istediklerinden başlayalım.
Tamam.
Koluna da o dövmeleri yaparken bir şeyler bakalım. Bir şeyler konuşalım yani.
Tamamdır o zaman o şekilde. Tamamdır abi. O zaman karar vermeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi dövmenin yapımının sonunda başlayacağız. Biliyorsunuz e, bayağıdır anlatıyorum dövme yaptıracağım falan diye. Normalde koldan başlayıp kolu bitirip öyle çıkalım diyorduk yola. Fakat anladığım kadarıyla göğüsteki ufak dövmeleri bitirip sonrasında kola yolda devam edeceğiz.
Evet.
Kusmamaya çalışıyorum şu an. Ananı sikeyim, bu ne?
Mesela örnek veriyorum. Az önce ben niye burnumu karıştırdım ya şeyde? Çok kötü oldu. Videoda bir insan böyle bir şey yapabilir mi?
Ya, İnsanlık hali ya.
Güzel. İnsanlık hali mi? Ben insan mıyım?
Sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan!
Ne dedin kanka?
Bu arada Boğaç, sen de göstereceğim kanka. Boğaç benim kardeşim beyler bu arada. Yıllardır onunla çok yakın arkadaşız. Böyle güzel günlerimiz geçti. Bugün onunla da buluşma şansımız oldu.
Bir altı yıl sonra falan ilk gün, değil mi? İlk defa denk geliyorsun. iki bin on dokuzdan sonra mı? on sekiz sene oldu.
Aynen öyle. Biz hep şey derdik ayrılırken, denk gelmeyelim, denk gelmeyelim.
Denk gelmedik bayağı zaten ondan sonra.
Neyse bugün aslında bir denk gelmeyelim ya.
Çok fena denk geldiniz.
Uzun süre görüşmeyelim birader be.
Denk gelmeyelim.
Oğlum altı yıl çok uzun lan.
Ha?
altı yıl çok uzun.
Abi ama bak gerçek dostluklar böyle pişiyor. O altı yıl onun pişirme süresi.
Ve bak beş altı yıldır da denk gelme planı yapıyoruz. İlk yine Uşak'ta denk geldik. Yine bir şey başaramadık.
Ha ha. <laughs>
Uşak'tan yine çıkamadık. Hepimizin olduğu gibi Uşak'ta denk geliyoruz ya.
Bu arada çok haklı ya. Bak tek farkı şu anda liseye gitmiyor olmamız. Lise yok, işte okul yok. Sorumluluklar biraz arttı falan ama gene aynıyız yani.
Kanka benim o zaman da lise yoktu ya.
Abi senin yaştan kaynaklı. Yaş yirmi dört abimizin.
Aynen, biraz ben yaşlı insanım. Evet, evet.
yirmi dört yaş.
Karna.
Bir de benim yarrağımı çekiyor.
Nerede olsun biliyor musun abi o kare? Şurada olsun abi. Ne diyor? Ya da biraz daha şurada olsun mesela.
Ananı sikeyim. Burada da ekran var oğlum.
Böyle göğsün altında olsun biraz da. Mesela.
Allah Allah, teknolojiye bak.
Buraya da bir tane silah istiyorum böyle ya. Hadi yapalım.
Bana bak.
Bitmez.
Bana bak çocuk.
Biter mi?
Bitirek. Şşş, ben varım.
Uzer.
Ha?
Şu boş ellerini bir çekeyim ya.
Şey nasıl kanka vücudum?
Ananı sikeyim. Üf.
Ananı sikeyim. Bir karın ver. Amına koyayım.
Nasıl?
Bak biraderim.
Bak, spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. on numara vücudum var.
Şu dönsene be. Şuraya bir kelebek gelmez mi?
Ne demek istiyorsun lan? Kapat lan kamerayı. Aman oğlum. Bu ne lan? Ge beyler şuna bakın.
<laughs> Bu çok iyiymiş lan.
Neler yapıyorum burada?
Gitmeyi bekliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kıbrıs'a.
Çok iyi.
Göz olsaydım Kıbrıs'ta ne uğraşıyorum
Kardeşim iyiymiş bu.
Bence de.
Oy.
Geldiğime pişman oldum zaten.
Kanka birkaç şeyim var, kovamı ben
Sen Kıbrıs'ta ne yaptın bunu? Arkadaşlar şimdi şöyle bir olay oldu. İsmail abi ne oldu? <laughs>
Stencil'ı aldığımız ta tarafı ters çevirmek istedim.
Yani aslında biz bunu bu şekilde istemiştik. Bu silah bu tarafa doğru olsun. Ama İsmail abiyle <laughs> işte orada bir <laughs> diyalog sorunu yaşadık.
Karışıklık oldu sanırım.
Bu ters çizildiği için şu anda bunu yapıştıramıyoruz. Yani tekrardan çizmemiz lazım. Artı yazıcımız bozuk olduğu için kendisi elle çizmek zorunda kaldı.
Normalde yazıcıdan bunu çizilmiş şekilde alabiliyorum şu yazıcıdan.
Ama lanet olsun ki o yazıcı şu anda bize sıkıntı veriyor.
Evet. Şu an onu yapamıyorum işte.
Saat bu arada bayağı geçti. Bizim gerçekten yarına kadar belli bir kısmı yetiştirmemiz lazım. Çünkü uzun bir yola çıkıyoruz. Hani bir süre doğada olacağız. Tamam, Airbnb falan da kiralayacağız ama hani e, gene de şu anda en rahat çalışabileceğimiz ortam burası ve buradayken böyle büyükleri bitirebilirsek bizim için de iyi olacak.
Evet.
Hani kol mol en azından yolda bir şekilde hallederiz gibisinden düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Konuş artık.
<laughs> Ne söyleyeyim oğlum, dövme yapılacak arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz ilk dövmeyle. İlk dövmem bu olacak. Bakalım neler göreceğiz, neler olacak. Daha önce karnıma yaptım bunu da üstte yaptırdım. Üstte bir sıkıntı yoktu. İsmail abi çok tembihledi. Acı çekmemelisin. Rahat çalışabilmeliyim. Kağıt gibi olmalısın. Düz durmalısın gibisinden tembihlendik. Ee,
Sus ulan artık, sussana.
olası bir durumda zaten artık bilmiyorum. Ben dayanacağıma yüzde yüz eminim arkadaşlar. Bakın ben bisikletle kuryelik yapan bir insanım Amsterdam'da. Benim dayanamayacağım bir şey yok. Ben Amsterdam'da bisikletle kuryelik yapıyorum. Amsterdam'ın hava şartlarını bilenler zaten beni anlarlar.
Vay amına, oğlum çok üzüldüm lan.
<laughs> Yapılıyor şu anda ama da. Harbiden sıkıntı yok ya.
Duramadı ama.
<laughs> Ya beyler yanıyorum amına koyayım, hem yanıyorum hem gıdıklanıyorum, hem acı çekiyorum hem gülüyorsun geliyor. Çok kötü bir his. <laughs> Kalkıyorlar.
Ufak bir de panço.
Sancho Pancho.
Bak bakalım.
Arkadaşlar şimdi böyle devam ettikçe şu hale geldi. İsmail abi ne diyorsun?
Gayet güzel gidiyor.
Memnun musun sen?
Ben memnunum gidişattan.
Ben de memnunum. Fişek olmuş lan. Bak bir de abi fark ettin mi? Şapkaya bak. Bak. Sihirbaz gibi. Nasıl biliyor musun? İndirip kaldırıyor şapkayı ama.
Evet.
<laughs> On numara muhabbet değil mi? Bak.
Ya bir dursana şöyle. Dur dur normal dur. Kolunu kaldır bir. Sadece kuru kafa biraz uzuyor. Çok iyi ya. Çok iyi yere koymuşuz.
Şu yaptık şu anda sırtta. Bir göster istiyorsan bunu. Aynen.
Kanka hareket etme.
میدونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ میدونستی ننه ننه.